Ay inanamıyorum ya. Allah Allah amirim. Buyurun amirim. İyi geceler. Ya amirim ama siz bana bu Fransa olayından sonra gideceğim gitmeyeceğim diye taktınız ama ya. Gece gece ne mesaisi? Daha şimdi geldim. Kaç tane adam dövdüm ben bugün alışveriş merkezinde ya. Yorgunum. Hasta mı? Tamam. Başüstüne amirim. Başüstüne amirim. Başüstüne amirim.
Ne olmuş?
Ya anne ya gece mesaisine çağırıyorlar. Bizim çocuklardan birisi hastalanmış ya. Of.
İşin biter bitmez hemen gel. Vallahi soba maşasıyla böyle cimdir veririm etlerini. O sintir Ulvi'yi görürsen de yolunu değiştir. Sapkın o kızım, sapkın. Ayrıca hiç merak etme. Ben onu zehirleti vereceğim yetkililere. Hadi. Tamam tamam. Çabuk gel dedim.
Şöyle uzanıvereyim de. Geldiğine bakarım işte.
Of. Vay. Yaralı gergedan gibi mübarek. Yatı şikest. Seva. Tatlı getirdim. Tam şerbetçi oldun ya. Şireyi kes. Kız!
Senin ne işin var burada? Oğlum sen ileri derecede sapkın mısın? İmdat!
Ne bağırıyorsun Nevriye teyze ya? Aramızda bir şey var sanacaklar. Ya oysa aramızda uçurum var ya. Sen benim tipim hiç değilsin be. Hiç tipim değilsin. Allah! Sen!